Merhaba arkadaşlar, şimdiki konumuz LDR. LDR, ışığın gelme yoğunluğuna göre bu ışık miktarını tespit ediyoruz ve mesela lambanın yanıp yanmayacağına karar vereceğiz bu şekilde. Pin mode dediğimiz A1 input olarak ayarlamamızın sebebi bundan bilgi alacağız arkadaşlar. A1'e LDR'mizi takacağız. 6 output olarak aldığımızda da LED'imizi yakacağız. LED için elektrik lazım. Bu yüzden output olarak taktık. Gelen hani serial begin'la beraber serial monitörümüz çalışacak. 9600 olarak çalışıyor. Şu anda ben kodu yazdım, yolladım, yani devremiz çalışmakta. Int ışık analog read. Yani A1'den az önce taktığımız şeyden ışık değeri okuyacağız. Ve bu aldığımız ışık değerini ekrana yazdıracağız. Burada serial yani monitöre. Eğer ışık miktarı 35'ten azsa digital write ile beraber 6'daki yani LED'i yak. Değilse LED'i kapat. Şimdi hemen bakıyoruz devremize. Şimdi arkadaşlar burada LDR'mizi taktık. Görüyorsunuz kapattığımızda ışık miktarı 35'in altına düştüğü için yanıyor. Elimi çekiyorum. Şöyle hafif bir karartı verelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu sayede yanıyor. Zaten LED'in devreye nasıl entegre edildiğini biliyoruz. İlk olarak kısa ayağı arkadaşlar buradan GND taşıdık. Uzun ayağı dirençle beraber arkadaşlar 6. çıkışa tanımladık. Tamam mı? Bakın böyle yaptığımda bile gelen ışığı azalttığım için LED'imiz yanıyor. Peki LDR'yi nasıl mı taktık? Hemen anlatıyorum arkadaşlar. LDR'imizin iki tane ayağı var. Şu şekilde görüyorsunuz. Yine devremize takalım. LDR'imizin bir ayağına şu gördüğünüz kablo var ya, bir tane ayağına şuraya 5 volt yerleştirdim. Tek olan ayağı. Diğerine arkadaşlar direnç yerleştirdim. Direncin ucuna şu yerleştirdiğim, bakın arkadaşlar direncin ucuna yerleştirdiğim kabloyu burada GND'ye takacağım. Peki diğer kabloyu nereye taktık? A01'e. A1'e pardon A1'e taktık arkadaşlar. Ve devremizin montajı bu kadar. Tekrar bakıyoruz. Yani mesela arada insanları gördüğünde yanan ışıklar var ya, bu şekilde düşünülebilir. Aslında bu düşünülemez. O daha çok hareket sensörüyle alakalı. Sadece bir örnek vermeye çalıştım ama yanlış bir örnek oldu. Mesela bununla kendi kendine sokak lambası yapılabilir. Hava karardığını anladığı anda ışıklar yanacak. Hava karardı, ışıkları yak, sokak lambalarımız yandı. Hava aydınlandı, söndü.